Merhabalar. Bugün size kalıcı yaz saati uygulamasının olumsuz psikolojik etkilerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Işığa duyarlıyız insanlar olarak. Nasıl kaliteli bir uyku için karanlıkta uyumaya ihtiyacımız varsa, uyanıklık için de, uyanabilmemiz için de aslında gün ışığına ihtiyacımız var. Bu uygulama sonrası maalesef sabah uyanma saatleri karanlığa denk gelmekte. Bu da hem yetişkinlerde hem çocuklarda zor uyanmaya, uyandıktan sonra maalesef yeterince dikkati toparlayamama, uykulu hal, konsantrasyon bozukluğu gibi bir takım etkilere neden olmakta. Bunun dışında tabii sabah karanlıkta bir takım işte ofis gibi çalışma ortamlarında giren kişiler kışın özellikle günlerin kısa olduğu zamanlarda hava karardıktan sonra iş yerlerinden çıkma ve gün ışığından hiç yararlanamama gibi bir takım olumsuz etkileri olmakta. Bizim gün ışığından yeterince yararlanamamamızın ne gibi zararları olabilir? Şöyle ki depresyonu tetikleyici etkisi olabilir. Kış ayları ve günlerin kısa olması depresyon açısından zaten tek başına bazen tetikleyici olabiliyor. Onun dışında gün ışığından hiç yararlanamamak, karanlıkta uyanmak gibi faktörler tabii depresyon riskini de artırmakta. Onun dışında bizim D vitamini dediğimiz yine ciltte güneşin, gün ışığının etkisiyle vücudumuza sağlanan D vitaminin de oluşumunda muhtemelen olumsuz bir takım etkileri olacaktır ve bu da dolaylı olarak yine ruh sağlığı üzerinde olumsuz etkileri olmakta. Bundan tabii korunmak için biz ne yapabiliriz? Sabahları özellikle çocuklar için yetişkinler uyandığında gün ışığına benzer bir aydınlatma açabilirler uyanmalarını kolaylaştırmak için. Yine kişiler kendileri için gündüz aydınlatmadan yararlanmak. Yine gün içerisinde mümkün olduğunca açık havaya çıkmaya çalışmak, olabildiğince gün ışığından yararlanmak bizim için önemli. Yine genel olarak bu uygulamadan olumsuz etkilenmemek ve ya da olumsuz etkileri en aza indirmek için depresyondan korunmaya yönelik bir takım fiziksel aktivite gibi, uygun beslenme gibi konulara daha fazla dikkat etmeye çabalayabiliriz. Tabii bu uygulamanın yeniden gözden geçirilmesi de bir söz konusu olabilir insan sağlığı ve enerji tasarrufu açısından. Fakat şu anki uygulamayla baş etmenin yolları ancak böyle olabilir. Bundan etkilendiğini düşünen kişiler ya da depresyon hisseden kişiler bir ruh sağlığı profesyoneline de başvurabilirler. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgilere ulaşmak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.